Ben bin lira veriyorum. Şimdi iki yüz ellisi benden, yedi yüz ellisi ondan, bu kampanyayı biz devam ettireceğiz. İnanıyorum ki bütün belediyelerde kampanyalar başlayacak ve devam edecek. Bu benim için ilk adımdı. Ee, hafife alınacak bir kampanya değildi. Çünkü dediğimiz gibi bir kiloluk kokarcanın miktarına bakın.
Bir tanesi üç yüz tane yavru yapıyor.
Korkunç derecede. Evet, yavru yapıyor.
İşte ona göre.
Korkunç derecede bir kilo demek bin kilo demek bizim için.
Evet. Evet.
Yani şu an kışlak dönemindeler. Ee, Beytullah Bilmez Muhtar'ın bu işin en iyi e, takipçisi, en iyi destekçisi, tuzakları yerleştirdi. Bütün mahallelere diyor ki tuzakları siz koyun, gerekirse ben ilaçlamaları yapacağım. Ama bu değil. Benim halktan istediğim ilçe tarım müdürümüz ilaç desteği.
İlçe Tarım Müdürümüz de destek veriyor tabii. Kaç tane aldın muhtarım şeye?
on iki tane aldım. Ben mahalleme aşağı yukarı elli civarında taktım. Gerisini kendi, kendi
Bütün muhtarlara verdiler bunu değil mi? Verecekler.
Evet, dağıtıyorlar.
imkanlarımla çoğalttık.
İlçe tarım da zaten pilot bölgelere kendileri de takıyorlar. Ama benim halktan istediğim bunu belediye, ilçe tarım muhtarlıklarla değil, halkımızla beraber. Biz verdi, biz verdiğimizi siz ilaçlayın ki yenileyelim, tazeleyelim, yapalım.
Kendi gelecekleri için.
Gördüğümüz yerde yok edelim. Yoksa bu kışlaklarda bunlarla mücadele etmezsek zaten bu, bu yıl olmayan fındığımız seneye hiç yok. Artık fındık bahçeleri her taraf ilaçlanacak.
Kışın evlerimizin çatıları, samanlıklar, serentüler ve bunları çok iyi kontrol etmeleri gerekiyor.
İlaçlayacağız. Bir de şu var, ben özellikle şunu istiyorum. Ee, şu anda fındık üreticilerimizin çoğu İstanbul'lara, Ankara'lara memleketten geri dönüyorlar ve evler kapalı. Lütfen evlerinizi giderken başka komşularınıza emanet edin, muhtarlara emanet edin. Baca yollarını kapatın, kapı aralarını kapatın. Ya da deyin ki muhtarım ya da işte komşum, sen ben yokum ama sen benim boş evimi ilaçla. Bunu yapmazsak o boş evdeki yuvalanma diğer bölgelere zaten sıçrayacak. En büyük tehlike bu. Bunu aşarsak zaten biz bu yolda çok büyük bir adım kaydetmiş olacağız. Ve ben muhtarımla beraber de diyorum, ilçe tarımım, ziraat odaları, sivil topluluk örgütlerimin hepsiyle beraber biz bu işi Çamaş'ta başaracağız.
İnşallah başkanım. Sucali'den arkadaşlar var. Bunlar mesela sizler de mücadele yaptınız değil mi arkadaşlar?
Yapıyoruz.
Yapıyorsunuz ama e, fındık randımanları nasıl geldi mesela sizlerde?
elli,
kırk yedi, kırk sekiz, elli o
He, yani
elli iki,
civarda.
demek ki yani mücadele edilmezse
Evet.
Tabii.
gittiğin kara gün düşüyor.
e, seneye otuz beşe otuza düşecek yani. O yüzden
Şimdi bir şey sorabilir miyim ben? Bu kokuyu taktıktan sonra bunu kaç günde bir ilaçlamak gerekiyor belirli mi?
Bir, bir sefer ilaç yiyorsun, on gün on beş gün daha ilaçlamıyorsun.
Ha, on gün on beş gün.
Evet. Çok kolay.
Bir kilo.
Kullanımı da çok kolay.
Tam bir kilo mu?
O yüzden her bölgemizde asalım.
Hem yapması da basit.
Tam bir kilo.
Çok basit.
Basit.
Ve en kolay yöntem. Yani.
Şimdi zaten böcek kışlak yolunda. Evlere girmeden evlerin yakınında bu feromon tuzakları asılırsa onun etrafına zaten kümeleniyor. Kümelenince bir sefer ilaç vurun, on gün zaten ilaç vurmaya gerek yok.
Ya bunu muhtarım herkes yapsa, dediğin gibi bu kısa şeyde
Yapacağız.
Muhtarım iki
Yapmak,
bunu arınır.
günlük, iki günlük bir şey.
yapmak zorundayız.
İki günlük muhtarım konu.
Yapmak zorundayız.
Yapmazsak gelecek
He, iki günlük.
Ama sen yap. Ben yapmayınca bu olmuyor işte.
İşte mesele o. Mesele bu.
benim bak benim
Toplum halde yaparsak daha şey
Aynen.
Baştan sen yapmışsın, sen şey yapacaksın.
olur bunu.
benim bu yıl e, benim bu yıl ekonomik kaybım
Belki önereceksin yani vatandaşa.
Önermeden değil, zaten
beş yüz bin lira.
Ya onu biliyoruz.
toplantılarımızı yaptık. Muhtarım zaten
Evet, beş yüz bin lira.
Ondan haberimiz var.
mücadele veriyor yani.
Yani şimdi biz bunu, benim canım yandı, ben bununla savaşmak zorundayım.
Ondan haberimiz var muhtarım. Evet.
Bu herkesi bu savaşa davet ediyorum.
Şimdi öyle bir şey ki muhtarımın mahallesinde bir akşam e, cenaze için mevlütteydik, kapıda oturamadık.
Allah razı olsun. Ondan haberimiz var. Evet.
Mümkün değil, yemek falan yemenin mümkünatı yok.
Evet.
Ertesi gün muhtarım hemen tuzakları oraya takmış bir tane.
Evet.
Doğru.
O kadar fark ediyor yani.
Yok zaten internetten de izliyoruz muhtarımızı. Allah razı olsun.
Arkadaşlar siz de e, muhtarlarınızla diyalog kurun.
Aynen, aynen.
Yani o tuzakların faydası çok yani şu anda.
Evet. Evet. Mutlaka.
İyi, teşekkür ediyoruz başkan.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sayın muhtarıma da buradan Çamaş halkının önünde, sosyal medyanın önünde ve tüm Türkiye'nin önünde, tüm ordunun önünde özellikle teşekkür ediyorum. Emeklerinden dolayı bizler de yanında olacağız. Ve ilk kokarcayı bize getirdiği için de ödül muhtarıma. <laughs>
Sağ olun.